Arkadaşlar şimdi Batinci'ye gireceğiz. 26 Aralık 2025. Şu anda akşam saat, akşam diyorum da 15.42, 3'ü 42 geçiyor arkadaşlar. Güneş kışın böyle oluyor.
Ama kışın böyle oluyor değil mi?
Üsküp'te bu öyle oluyor.
Akşam gibi oluyor yani.
Şimdi Batinci'nin içinden geçeceğiz. Çok uzun bir video olmayacak arkadaşlar.
Abi ben bile sandım, o hepten sandım.
Güneşli bir günde buraya tekrar gelmek istiyorum.
Herkes
Mehdi Şenyüz isminde bir izleyicim var. Onun akrabalarının köyüymüş burası.
para vermeyelim.
Dedelerinin galiba. Unuttum hangi akrabası olduğunu.
Ben de sözüm olsun çocuk sayısı.
Mehdi Şenyüz'e de bir selam yolluyorum buradan.
Şey değil mi?
Şu anda onların köyüne giriyoruz. Geçen sefer sis vardı, çok güzel çekememiştik. Şimdi güzel bir batinci videosu yapacağız ve Batinci'deki emlak piyasasından falan bahsedeceğiz arkadaşlar size.
Tamam o şimdi idrak edemiyor. Ayıp doğru, yanlış mı? Doğru.
Buradaki ev fiyatlarından falan bahsedeceğiz.
Düşünme yavrum, olur olur. Söylüyor.
Arsa fiyatlarından bahsedeceğiz.
Ha, idrak edemiyor.
Güzel bir video olacak diye düşünüyorum.
Daha 10 senesi var o işleri idrak etmek. 5 sene
Şimdi birazdan köyün içine gireceğiz. Şu anda yan sınırlarından geçiyoruz.
Ben şey yapma hiç.
Tabelasını gördün mü Batinci'nin?
Görmedim.
Daha görmedin değil mi?
Otobüse bak ne güzel.
Bir Batinci'nin şimdi içine yavaş yavaş girelim. Burada hava biraz daha temiz Üsküp'e göre bu taraflarda arkadaşlar.
Köy mü burası?
Köy, burası köy.
Ama işte ya çocuk uyuyor olacak arabada.
Hmm, yani
Sağ tarafı da köy, sol tarafı da köy. Geçen sefer sol tarafına girmiştim. Bu sefer sağ tarafına mı girip aradan bir gözükelim mi? Şu an sağdan bir girelim, bir de sola gireriz.
Ha, dağa çıktığımızda gitmiştik ya çok, çok dik bir
İleriden. İleriden sağ sol evlerine bakalım.
e,
Ama yola bakacağım. Yol düzgünse gireceğim. Geçen sefer ben bu köyde yanlış bir yere girdim.
Ya.
Bayağı bir zahmet çektim. Leylek yuvalarını görüyor musun? Bak özel
Aa gene mi?
evet evet.
metalden.
Elazığ'da da gördük.
Bak şurada kafesi görüyor musun?
Ağında.
Bak yuva yok içinde, boş kafes.
Ha, evet.
Özel metalden kafesler yanmışlar.
Evet.
Leylek yuvası için. Oraya leylek
Evet.
Nerede hani?
gelsin yuva yapsın diye. Bak.
Evet, bu boş mesela.
Kafesi gördün mü? Bir tanesi boş. İleride bir tane daha boş var.
Evet.
Abi hususi bunu düşünmüşler.
Hakikaten ya.
Bu çok güzel bir şey.
Büyük hayvan ama leylek. Biz ağında gördük, havada gördük, yuvasında gördük.
Evet, evet.
Biz küçükken köylerimizde telefon direklerinin üstünde falan kendileri zaten yuva yapıyordu. Sonra onların yuvalarını hep bozdular abi Türkiye'de.
Neden leyleklerin yuvalarından rahatsızlık duyuyoruz sence?
Tedarik. İşte elektrik direklerine zarar veriyormuş, sıçıyormuş falan filan hesabı.
Ha, olabilir. Pisliği belki.
Elektrik direğine ne zarar verecek ya?
Martının pisliği çok şeymiş. Asitli mi?
İşte zarar veriyor falan filan diye.
Köy yerlerinde çok oluyor bu.
O yuvalarını bozdular o hayvanların. Göç yollarını bitirdiler hayvanların. Ya çok üzücü bir şey.
Köy tavuğu tam bak bidik bidik geziniyor.
Arkamızdaki araba korna yaptı, biz çok yavaş giriyoruz diye. Köy içi abi.
Bayağı yavaş gidiyorsun be.
Ama köy içi be bebeğim. Hızlı mı gideyim? Şuradan bir sağ yapacağım. Sonra soldan bir daha gireceğiz.
Bak ne güzel doğal elma bilmem ne.
Şu sola giriş yolunu bulmaya çalışıyorum da burada bir sola giriş yolu tam burada gözüküyor.
Aa Mert fırın var şurada.
Doğrudur mu?
Acıktık zaten.
Batinci'nin
Gidince güzel bir yemek yiyeceğiz.
şöyle şurasına, şu evleri bir gezelim bakalım nasılmış.
Şato gibi eve bakın.
Şuradan bir gireceğim. Geçen sefer sola dönmüştüm. O tarafı görmüştüm. Bu sefer de sağ tarafına bakalım Batinci'nin.
Dur.
Burada 8-10 dakikalık bir Batinci gezisi yapacağız arkadaşlar.
Sağa dönün.
Çok güzel bir şey bu arada.
Ardından U dönüşü yapın.
Şimdi şu Batinci'nin içinden biraz gezelim. Şöyle biraz tırmanıyoruz. Görüyor musun bak, dış kaplama montalama yok evlerde. Tuğlaları o kadar sağlam ve yalıtımlı ki çoğu ev montalamayla uğraşmıyor. Türkiye'deki tuğlalar gibi çıt çıt kırılmıyor.
Ya bu genelde Türkiye'de garibanlıktan, fakirlikten olur. Burada bunlar yani
Tuğlaları çok kaliteli kanka. Yani o dişleri var ya, ikinci, üçüncü dişten sonra izolasyon işi bitiyor. Montalamaya ihtiyaç duymuyorlar.
evet.
Kimisi de güzel gözüksün diye yapıyor montalamasını. Tepeye kadar çıkacağım şimdi bayır yukarı, sonra aşağı ineceğiz.
Yani evet.
Orada yol bitecek zaten. Dağ yolu başlayacak.
Bu bana şey Erdek'te yukarı yapıcı falan çıkıyorsun ya.
Aynen orayı mı anımsattı?
Tatlı sudan aşağı yapıcı.
Bak çocuklar kucağında.
Aa,
Evet,
Gençlere bak.
evlere bak tuğladan çıplak kalmış bu evler.
evet, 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 evet. Bunlar Arnavut falan belki de değil mi?
Arnavutköy burası.
Ya nasıl bak bakışlarından heriflerin zaten <laughs> Arnavut olduğunu hissetti.
Savaşçı olur onlar biraz daha. Savaşçı bir toplum.
Evet, evet, evet.
Çatık kaşlı falan olurlar.
Bakışlarından, evet, evet. Bakışlarından hissettim ya.
Erkeğe merkeğe çatık kaşlı oluyor biraz daha.
Evet.
Şuralardan bir yerden döneceğiz artık. Yol bitti.
Bence de dönelim abi.
Şuradan nasıl yaparız?
Kadınları güzel oluyor.
Bence biraz daha git istersen ha.
Aynen.
Sanki şurada tepede müsait.
Daha böyle güzel dönülecek bir yer bulalım.
Bence.
Aynen, şurası biraz daha geniş. Buradan döneriz.
Tabii bak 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 bak.
Zaten ileriden şeye gidiyor artık. Dağa gidiyor.
Evet.
Şöyle yoldan çıkalım. Batinci'nin kuzey tarafını da gezmiş olduk. Adam merakla bakıyor kim bu diye.
Tabii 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 tabii.
Merakla baktı. Buraya kadar geldi diyor. Bu kim acaba?
Yabancılar çıkmıyor ki buraya.
Kimlerdensin?
Şöyle bir geri yapalım. Abi tepeden Batinci'yi göreceğiz. Mehdi Şenyüz sana selam olsun. Bak tepeden gösteriyorum sana köyünü. Tepeye çıktım şimdi kamera dönünce.
Geliyor mu peki Mehdi buralara?
Gelecekmiş, bu yıl gelecekmiş. Kendisi de İstanbul'da sarraf bir abimiz. Kuyumcu dükkanı var. O da davet etti. İstanbul'a gelirsen dedi güzel bir kalkan ısmarlarım sana dedi.
Hmm.
Ama ben artık Türkiye'ye dönmeyi hiç düşünmediğim için İstanbul bana uzak bir lokasyon.
Ha, işte değil mi bu ne?
Şöyle gidelim bakalım.
Adama bak tribe girdi senin bu.
Çizecek kaç arabanı?
Hello.
Ви треба нешто?
English please. Ne razbiram Makedonski.
Не разбираш, а што?
Yeah.
Што ти треба?
Yeah, I'm searching.
Шетат, окей.
Yeah, ciao ciao.
Кичо! А може каменот?
Adam merak etti neden buraya geldiğimizi. Ne arıyorsun diye sordu herhalde.
Ha.
<clears throat> Abi adamlar çünkü şey yani mahalle sistemi var ya, biri gelmiş ne arıyor burada falan
Tabii tabii.
Ama çok güzel çoluk çocuğunu koruyor işte herkes mahallede.
merak ediyor. Tabii tabii koruyacak.
Helal olsun.
Self defense yani normal. Bak Batinci'yi tepeden görüyoruz.
Evler çok güzelmiş ama.
Çocuklar da çok baktı, merak ettiler ya. Selam veriyor.
E kız onlar değişik görüyor
Selam ver çocuk.
Ha.
insanı.
Yan tarafta çok güzel büyük bir arazi var. Arkadaşlar buradaki arazileri bak kıyılardan dönümünü 1000 euro 2000 euroya alabilirsiniz.
Alacağız inşallah.
Fiyatlarına bakarsanız rebalkan.com'da buradan ev alınır, buradan arsa alınır.
Bak evler
Rebalkan.com'da bakın fiyatlara. Siz de Batinci'de yaşayan bir Türkseniz, burada Türkler de var.
Dediğin gibi süt bulabilirsek alalım da sen mayalayabilir Mayalarım kız ben yaptım.
Türk köyüymüş eskiden. Osmanlı köyüymüş burası. Türkler terk edince Arnavutlar yerleşmiş.
Başka Dolapta var da taze değil. Çocuk yemesin taze alıp yapalım dedim.
Sizin de burada yeriniz, arsanız, bir şeyiniz varsa ilanlara girin arkadaşlar.
Nerede alıyorsa dönüşte değiştiririz alırsın.
Rebalkan.com'da ilanlara girin.
Gidince restoranın karşısında bitmemişse alırız.
Batinci'deki mülkünüzü girin. Bu videoyu izleyenler de bakacak o mülklere çünkü.
Sarı sarı kaymak tutuyor yoğurt.
Oradan bir müşteri yakalarsınız. Zaten sistem şu anda ücretsiz. Bedava giriş yapabiliyorsunuz ilanlarınıza.
Ben şeyi çok seviyorum. Orijinal yapılan yoğurdu.
Ücretli olunca da çok ucuz olacak zaten.
Yoğurt. Yapıyorum zaten 3 kilodan ben kendim yiyorum.
Rebalkan.com'u rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Dolapta da bozulmuyor.
Biz buradan böyle geçebilecek miyiz?
Benim ailem çok Bir de bu pişiyi de şeyle
Geçersin, sağa dikkat et. Hı hı.
Tamam.
yoğurtla yapıyorum ya.
Şimdi köyün kuzey tarafına girmiştik.
Yayla çorbası yapsana oğlan da içer.
Şimdi de güney tarafına giriyoruz arkadaşlar.
Kuzey'in çocuğum da yok. Ben kendim yapıyorum çorbaları.
Ay Allah.
Şu an şöyle güney tarafına da girelim bu köyün.
Çorba candır. Hep katı, hep katı, bağırsakları katıdan.
Ben şey buğdayla yoğurt çorbası yapıyorum.
Abi bir tane tır kafası geliyor.
Sen ne yapıyorsun?
Onu bir bekleyelim.
Buğdayla mı?
Korkuttu o beni.
İşte onu pirinçle yapıyorum.
Onu bir bekleyelim. Şu Renault'a geçsin.
Azıcık yeşil mercimek de koyuyorum.
Sonra biz köyün güney tarafına da bir girelim.
Haşlayıp.
Ben buğdayı çok seviyorum.
Camiye kadar gideceğim.
Buğdayla güzel olur göcelerle.
Pirinçle yapınca zaten şey oluyor.
Caminin oradan döneceğim arkadaşlar.
Senin dediğin çorba oluyor.
Yayla çorbası, yoğurt, dede.
Yayla oluyor.
Şu an nehirden geçiyoruz.
Pirinçle buğdayla çok güzel oluyor.
Burada bir nehir var.
Bayılıyorum.
Anneanne.
Buralara çok fazla moloz atmışlar nehirin oraya.
Yeşil mercimek de koy azıcık ona.
Geçen sefer geldiğimde görmüştüm.
Annem koyar.
Hmm.
O biraz üzmüştü beni.
Hem protein oluyor.
Kaynatıyor.
Ha.
Ondan sonra ben yoğurdu bolca koyuyorum.
Ben de bol koyuyorum.
İçine yumurta,
Unla şey, bir yumurta sarısı koyuyorum.
Şöyle.
bir limon suyu sıkıyor.
Aa,
Tabii o ekşilik bir tat veriyor.
Buradan yol yok galiba. Burası tek yol olabilir mi?
ekşilik. Ha, bazen bir iki kere ben de sıktım da çok değil.
Şöyle bir gidelim bakalım.
Hoşuma gidiyor.
Şu tarafa doğru
Şifalı bir
Ondan
gideceğiz.
çorbaymış o.
sonra üstünü de yağla şey yapıyorum.
Bir rotasyon. Abi anlayamadık rotasyonu da.
Nane.
Ay ayağına ne yapıştı Doğa, dur.
Bu tarafından girmemiştim köyün. Bu tarafından da bir gidelim.
Allah ya.
Navigasyona bakmaya çalışıyorum şu anda da.
Dur. Doğa ya.
Ne olmuş?
Waffle yapışmış ayağıma.
Şey ya.
Batinci'nin içindeyiz şu anda. Eski bir Osmanlı köyü ama biraz şehirleşmiş, ilçeye
Bunun camı nasıl açık?
Ver bana.
dönüşmüş gibi.
Açılmaz orada.
Arkadaşlar büyük binalar da var. Şu anda Türkler ve Arnavutlar beraber yaşıyor ama çoğu noktada Arnavut bayrağı görüyorum burada.
Mert sağ olsun çorabın üstündeki çorap döküldü. Tamam annem dur.
Arnavutlar biraz daha sahip çıkmış buraya diyebiliriz. Arnavutlar biraz daha sahip çıkmış diyebiliriz.
Tamam gel.
Şimdi şöyle
Ne diyordum bir şey?
Vay be, ne yapmışlar böyle binaya bak.
Ay vallahi yoğurt çorbasına nane ben naneyi çiğden koyuyorum kavurmadan ya.
Şöyle köy meydanındaki camiye kadar gidelim.
Ağır olmasın diye çocuğa da yediriyorum ya.
Oradan da çıkış yapacağız
Aynen.
Tereyağı koyuyorum çorbaya şu kadar da olsa.
şimdi. Şehir içinde dolaşıyoruz. Bakın abi, mantolama falan yok.
Yoğurdun yağı da olsa şöyle bir tatlı kaşığına yakın koyuyorum.
Sıva yok binalarda. Tuğladan bırakıyorlar.
Güzel oluyor ya.
Görüyor musun? Tuğladan bırakmışlar.
İster naneyi yap, kıvırmadan koyuyorum.
Çünkü ısı yalıtımına ihtiyacı yok adamın. Abi çok kötü bir çukur var burada. Buradan nasıl geçeceğiz? Yavaş geçelim şuradan. Hops, tekerlekler bir girdi.
Aa, O ne be?
Arka tekerlekler de bir girsin çıksın.
Yol ortasında niye var o çukur?
İşte buradaki esnaf oraya bir beton atması lazım bence. Yapmamış. Yani.
Evler güzel ama genel olarak. Büyük.
Köy evi. Tam köy evi.
Büyük büyük.
Gönen'in şeyini söyleyince oldu.
Ve yani şehre de yakın. Şehri bitiyor hemen bu başlıyor, görüyor musun?
Evet.
Şehir büyüdükçe bunu yutacak işte.
Köy kendini yedirmez <laughs> büyük şehre.
Bak buradan bu binalardan ucuza yer alabilirsiniz arkadaşlar. Bak buradan daire alabilirsiniz.
Evet.
Rebalkan.com'a bakın, fiyatları görün arkadaşlar. Batinci fiyatlarını inceleyin rebalkan.com'dan.
Gelin buraya çok.
Arabalara
Açıklamalarda yazacağım zaten, linkini de koyacağım, oradan da bakabilirsiniz. Abi köyün camisine ben hala gidemedim.
Biraz camını birisi aralasa azıcık 2 dakika şurada bir oksijen girsin çıksın.
Tamam. Tamam, biraz oksijen verelim. Araba zaten ön camda buğu yaptı. Mezarlık var. Abi burada şey, Osmanlı Türk bayrakları var mezarlıkların üstünde,
yok.
Evet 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 çok
görüyor musunuz?
Aa evet
çok.
Çok fazla Türk bayrağı var.
çok eski.
Evet.
Ay yıldız var.
Ay yıldız var hep ve mezarların üstünde.
77'de ölmüş adam.
Aa, bilmem ne Mustafa yazıyor bak.
O savaş.
Hepsi Türk bayrağı ya.
Hep Türk bayrakları var.
Orası Müslümanların mezarlığı
Ya
Evet.
zaten.
olabilir evet.
Ama korumuşlar da yani.
Arapça şeyler de var.
Çukur yapmamışlar.
Arapça mezarlar da var.
Vay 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 vay.
Bak köyün ortasında kalmış mezarlık.
Eski, eski bir mezarlık.
Evet. Caminin minareleri gözüktü. Aa, burada bir trafik sıkışıklığı var. Burada biraz bekleyelim mi?
Düğün var sanırım burada Cengiz.
Evet, koku da geliyor. Yemek kokusu geliyor.
Şey arabaların dikiz aynalarına havlu bağlamışlar.
Biz buradan geçebilecek miyiz?
Burada büyük bir düğün var.
Çok güzel keşkek kokusu geldi.
Gidelim o zaman.
Restoran mı gidiyoruz biz buradan?
Hı? Yok, biz gideceğimiz yere gidelim. Boş ver diyorum şimdi ya.
Keşke kokusunu nasıl aldın ya Cengiz?
Nohut kokusunu almıyorum şu anda. Keşkek kokusunu da alıyorum. Nohut kokusunu da alıyorum.
Almıyorum almıyorum.
Bazı insanların burnu daha keskin.
Şurası o zaman.
Evet, burası. Burada. Düğün burası.
Sol taraf değil mi?
Soldan alıyorum. Kokusu oldu. Ne bu?
Ya.
Yok, orada yemekler pişiyorlar işte. O garajı.
Pişiriyorlar gördün mü?
Aynen orada yemekler var.
Oo, helal.
Hangisi?
Bak Arnavut bayrağını görüyor musun? Dolanmış.
Hmm.
Ha evet. Vay be.
Camı açtık ya, kokuları almaya başladık.
Hmm.
Evet, burada bizim gibi düğünlerde yemek veriyorlar belli.
Şimdi buradan Batinci'den çıkacağız arkadaşlar. Bu kanalımızdaki ikinci Batinci videosu oldu. Geçen sefer siste çekmiştim. Bu sefer daha böyle güneş batarken denk geldi. Güneşli bir güne denk getireceğim ama Batinci'yi güneşli bir güne denk getireceğim. Çünkü bu benim artık güzergahımda olan bir köy. Patişkaya giderken bu güzergahtan geçiyoruz.
Vay vay vay, camiye bak.
Evet. Makedonya'da bir Osmanlı camisi görüyorsunuz arkadaşlar.
Cengiz, rica etsem camı kapatabilir misin?
Camı kapatayım mı? Tamam, camı kapatıyoruz.
Aynen. Tamam, çok teşekkürler.
Ve buradan çıkıyoruz arkadaşlar.
Sağ ol.
Batinci'den çıkıyoruz.
İyi ferahladık, iyi geldi.
Burası köyün meydanı belli.
O Arnavut bayrakları asılı.
Arnavutköy.
Türkler terk edince Arnavutlar satın almış muhtemelen yerleri, binaları falan. Geçer mi? O zaman bana yol verdi. Biz geçelim.
Her yerde manav var.
Mehdi Şenyüz dedi ki şu dedi nehrin kıyısındaki o yerler dedi, bir önceki videodaki yerler dedi, komple benim dedi akrabalarımdı dedi. Tito zamanında devlet el koymuş Yugoslavya'ya geçince ülke.
Evet.
Öyle anlattı. Şuralar yani şurada gördüğünüz yerler.
Evet.
Burası nehir kıyısı artık. Buradaki boydan boya dedi bizimdi buralar dedi.
Ama Karadağ kesimlerinde çok güzel memleket vardı.
O da gelmek istiyor, görmek istiyor buralara müsait olduğu zaman. Aslında atlayıp gelebilir ya. Uçak bileti 2500-3000 lira falan para değil.
Neresinde? Kosova tarafından geçince.
Bir misafir ederiz burada Batinci'de onu. Ha ben onu başka yerde misafir ederim. O beni Batinci'de misafir eder. Şimdi adamın köyünde adamı nasıl misafir ederim?
Kosova'da şey vardı.
<laughs> Ben onu önce başka bir yerde misafir ederim.
Dağ var.
Köprüden geçiyoruz, Batinci Köprüsü'nden.
Diğer tarafı Karadağ, bu tarafı
Nehrin üstünden.
Nasıl yazılıyor?
Kosova.
Batinci.
Batinci.
Vurur yapıyor. Şu an
Oo.
Evet.
doğa arabamızda da bebek var.
Şimdi onu keşfettim.
Şimdi buradan çıkıyoruz artık. Batinci'den çıktık. Bir sonraki köy Markova. Batinci'den çıkıp da tabelayı görünce o videoyu sonlandıracağız. Sonra biraz çok konuştuğum videoya ara vereceğiz. Markova'da bir daha açarız arkadaşlar. Batinci tabelasından sonra bir ara vereceğiz.
Gor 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 gor.
Yaklaşık bir saattir video çekiyorum çünkü Batinci'ye gelene kadar da bir Üsküp içinde video çektik. Burada çekiyoruz. Gurur sesini duyuyor musunuz Doğan'ın?
Evet.
Doğa sen izleyeceksin bu videoyu Doğa.
Kendine gülecek deyince.
Gurur sesini.
Geldi.
Ya.
Hatıra.
Arkadaşlar ileride Batinci tabelasını gördünüz mü? Sarı tabelayı.
Evet.
Evet. İleride bir cami daha var bak, görüyor musun?
Onun da hoşuna gitti.
Bir cami daha var. Hadi o camide çıksın videomuz öyle ya da kapatalım ya neyse.
Diyor yamuk. İşte
Gor
Kanala abone olun. Gezi videolarını izleyin.
Evet, abone olun. Zilin sesini açın.
Mert kendini göster. Mert kendini göster.
Merhaba merhaba.
Tamam. Kapatıyoruz. Karşıdaki cami de gözüktü zaten. Hadi o cami de gözüksün de öyle. Girsin kadraja da. Buraların Arnavutköy olduğu belli olsun da öyle devam edelim.
Gökyüzü de çok güzel çıkıyor telefonda.
Gökyüzü mükemmel çıkıyor zaten şu anda.
Evet, şarkımız da hazır arka fonda.
Bunu yeni yapmışlar galiba kanka. Bunun etrafında hiç yerleşim yok.
Evet, evet.
Fabrikanın yanına cami yapmışlar. Tamam. Bay bay.